Herkese merhaba. Bugün sizlerle 3 malzemeyle highlighter yapacağız. İlk olarak tabii ki bir krem. Kremin markası önemli değil olabilir. Highlighter'ı koyabileceğiniz boş bir kutunuz ve tabii ki de highlighter. Bu videoyu 3. çekişim ve sürekli eyeliner demişim. Umarım bu sefer <laughs> doğru söylüyorumdur. Kremi şöyle kutunun içine alıyorum. Şu kadar. Az bir miktar. Şimdi kullanacağım highlighter'ları şöyle kazıyorum fırçamın arkasıyla. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi highlighter'ı kremin içine döküyorum. Kutu hariç her yere gitti tabii. Şöyle. Ben bunu karıştırıp geleyim. Şöyle parmağımla üstüne bastırıyorum. Şöyle. Tabii şu an görüntüsü kötü duruyor. Ama sonu çok güzel oluyor. Şöyle. Bunu karıştırırken de basın üstüne. Şöyle. Un ufak edin yani. Şöyle bir highlight elde etmeniz gerekiyor. Yani bunun biraz beklemesi gerekiyor. Şöyle elimde kalanı cildime süreceğim. Şu an bende highlighter var ama yine de anlayabilirsiniz. Bakar mısınız? Tabii ben şu an çok sürdüm. Çok güzel oldu bence. Deneyin bunu. 3 dakikanızı almıyor. Tabii ben bayağı yoğun sürdüğüm için böyle dayak yemiş gibi duruyor olabilir şurası ama çok güzel oldu. Benim gibi böyle küçük bir kutunun içinde yaparsanız çok kullanışlı olur. Ben çok sevdim bu taktiği. Hem çok pratik, hem ürünü çöpe atmıyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Hem de bayağı bakar mısınız nasıl ışıltı veriyor. Çok sevdim ben. Siz de yapabilirsiniz. Umarım sevmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Bir dahaki videoda görüşürüz.